Evet arkadaşlar merhaba, ben Nimet Çavuş. Bugün sizlere İngilizce'de modal'lardan can, could, may ve might'ı anlatacağım. Arkadaşlar modal'lar bildiğiniz gibi sayıları İngilizce'de çok fazla. Tabloda da gördüğünüz gibi, slide'da gördüğünüz gibi might, will, be able to, shall, must, want to, like, need, may, ought to, must not, have to, has to gibi, be allowed to, be supposed to gibi birçok modal'ımız var. Ama bugünkü konumuz can, could, may ve might. Diğer modal'ları da size başka videolarda anlatacağım. Öncelikle can'le başlayalım arkadaşlar. Can'in İngilizce'deki özelliklerinden bir tanesi beceri ya da yetenek. Diğer bir özelliği istek ve rica arkadaşlar. Şimdi beceri ve yetenek nedir? Bir işi yapabiliyorsanız onu yeteneğiniz vardır demektir ve o yeteneğinizi can'le dile getirebilirsiniz. Başka da bir şansımız yok İngilizce'de. Bir beceriyi dile getirirken. Yani I can speak five languages gibi. Yani 5 tane dil konuşabilirim. Bu bir beceri hakikaten. Ama I can speak English artık bir beceri olmaktan çıktı. Herkes biliyor çünkü. So, ikinci olarak istek ve ricada bulunurken dedik. Örneğin, can I use your dictionary for 5 minutes? 5 dakikalığına bir sözlüğünüzü kullanabilir miyim diyorsunuz. Bu da can'in diğer bir özelliği. Örneklerde gördüğümüz gibi I can play tennis, I can't play tennis. Bakın bu bir kabiliyettir. Herkes tenis oynayamaz çünkü. Can'in olumsuzu can't. I can't play tennis. Sorusu da can başa alındığında çok kolay. Can you play tennis? He can ride a motorbike. Adam can speak French. Bakın Fransızca konuşabilme kabiliyetini dile getirdik Adam'ın. I can't see you. I can't skate. Patenle kayamam diyor, değil mi? Tony can't play volleyball. Animals can't speak. Yani bu bir beceri değil hayvanlar için. Animals can't speak. Hayvanlar konuşamazlar. Question olduğunda can başa alınıyor örneğin arkadaşlar. Bu çok önemli. Can'le ilgili soru şekli can başa alındığında o cümle soru oluyor. Örneğin can a snake kiss a bear? Bir yılan bir ayıyı öpebilir mi? Can a girl be a dentist? Bir kız diş doktoru olabilir mi? Gibi örneklerimiz var. İstek ve rica emir cümlelerinde kullanımına geldiğimizde şöyle oluyor örneğin. Can I borrow your pen please? Kalemini ödünç alabilir miyim? Bakın ne kadar güzel bir soru oldu. Hem soru oldu hem istek oldu. Rica oldu. Can you go there for a while? Oraya bir süreliğine gidebilir misin diyor. I'm afraid, korkarım, you can't wait here. Burada bekleyemezsin. Okay. Arkadaşlar burada bir yasak söz konusu oldu. İstek ve Ricadan ziyade bir emir söz konusu oldu. You can stay here if you want to. İstersen burada kalabilirsin. Burada ne oldu arkadaşlar? Bir izin verme söz konusu oldu. Can I turn off the TV? Televizyonu kapatabilir miyim? Burada bir istek ve rica söz konusu oldu. I can climb that mountain. Kabiliyet, beceri. The doctor can see you at 3 p.m. 3'te sizi görebilir. My brother can play the piano. Arkadaş, kardeşim ne yapabilir? Piyano çalabilir. My father can't speak French. Öyle bir becerisi yok. Can your students speak English? Böyle bir becerileri var mı? Yani arkadaşlar önemli olan tarzı anlamanız. I can always make you smile. Ben her zaman seni güldürebilirim. Arkadaşlar şimdi can'in tabii bir de yanında could var. Değil mi? Şimdi could geçmişte bir işin yapılabileceğine dair zihni ve fiziki bir yeterliliğin, kabiliyetin mevcut olduğunu ifade eder. Yani bugün için can diyebiliyorsak can'in geçmiş haline could diyoruz arkadaşlar. Olumsuzu could not. Yani couldn't ise geçmişte bir eylemi yapabilmek için zihni ve fiziki kabiliyetin olmadığını ifade eder. Could arkadaşlar can'in past'ı olma durumu, can'in past'ı olma durumu şöyle ki kabiliyetlerimizi bugün için dile getiriyorsak I can play tennis. Bugün için oynayabilirim. Ama geçmişte oynayabilirdim diyorsanız I could play tennis demeniz gerekiyor. Okay? Kabiliyetlerin geçmişte kullanıldığı hal can'in past'ı could. Unutmayalım. Could'u başka türlü karıştırmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. They could run 50 kilometers when they were young mesela. Örnekte çok güzel bir örnek bu. Onlar gençken 50 kilometre koşabiliyorlar. I could ride a bicycle when I was 6. 5 yaşındayken bisiklete binebiliyordum. Değil mi? Bakın bu da bir kabiliyet. 5 yaşındaki kabiliyetimden bahsediyorum. I couldn't speak German fluently before I took the course. Kursa gitmeden önce Almancayı akıcı olarak konuşamıyordum ama artık konuşabiliyorum. Now I can speak German fluently anlamı çıkıyor burada. He couldn't climb the tree. Ağaca tırmanamıyordu. Okay, ağaca çıkamıyordu. Şimdi soru yapmak için nasıl can'i başa alıyorduk? Burada da could'u başa alıyoruz. Could I ask you to pass the salt, please? Okay, tuzu bana uzatmanı rica edebilir miyim? Lütfen. Could you please speak louder? Lütfen daha yüksek sesle konuşabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar, az önce dedim ki can'in past'ı could ama sadece becerilerde. Tamam mı? Ama ricalarda, emirlerde, isteklerde arkadaşlar böyle durumlarda can ile could eş anlam. Could'u kesinlikle present tense olarak da kullanabilirsiniz. Yani bugün içinde kullanabilirsiniz. Ama sadece nerede kullanamazsınız? Becerilerde kullanamazsınız. I can play tennis. Bugün I could play tennis.
Önceden. Ama can I ask you a question? Size bir soru sorabilir miyim? Yerine could I ask you a question? Bu da örneklere bakalım. Nobody could have foreseen that. Arkadaşlar, could'un yanına bir de have koyarsanız geçmişe ait bir olasılığın olamayacağı anlamına gelir. Kimse bunu öngöremezdi. Could have verb 3. Perhaps you could be more specific. Belki de sen biraz daha net olabilirsin şu an için. That could happen to everyone. That can happen to everyone. Bakın, herkesin başına gelebilir. Bu beceri değil, olasılık. The work could have been done before. Geçmişte yapılabilirdi. İş daha önce yapılabilirdi. Could have verb 3. They continued eating till they could eat no more. Daha fazla yiyemeyecek hale gelene kadar yemek yemeye devam ettiler. They continued eating until ya da till they could eat no more. Okay. <coughs> We could think of nothing to say. Söyleyecek hiçbir şey bulamadık. What's the worst day that could happen? Bir daha tekrar ediyorum. What's the worst that could happen? Olabileceğin en kötüsü nedir? Whoever could do that? Bunu kim yapabilir? Who knows what could happen? Ne olabileceğini kim bilir? Bakın, burada bir olasılık söz konusu. Beceri değil. Yine can'in aynısı, can'in aynı anlamında kullanılmış. You could have at least called me. You could have verb 3. En azından beni arayabilirdin ama aramadın. Demek ki arkadaşlar, tekrar edecek olursak can kabiliyet, past'ı could, geçmişteki kabiliyet. Can'le could aynı anlamda, hiçbir farkı yok bugün için. Ne zaman? İstek, rica ve o tür durumlarda. Beceri haricindeki durumlarda can'le could present tense, yani bugünden bahseder. Could'ün yanına bir have getirip fiilin üçüncü halini kullanırsak bu da geçmişte öyle bir olasılık vardı. You could have at least called me. En azından beni arayabilirdin ama aramadın. Böyle bir olasılıktan bahsediyor geçmişte. Could have verb 3. How on earth could you do that? Bunu sen nasıl yapabilirsin? You could have told me before. Bakın, could have verb 3. Bunu daha önce bana söyleyebilirdin. I could do with a new computer. Yani yeni bir bilgisayara ihtiyacım var gibi düşün. Could you please help me? Bakın, rica, istek bugün için. Evet, bu kadar can, could yeter. Arkadaşlar, may ve might'tan da kısaca bahsedelim. May olumlu ve olumsuz cümlelerde ve cevaplarda bir olasılık ve ihtimal anlamı vermek için kullanılır. Demek ki birinci neymiş? İhtimal ve olasılık.
May, might kullanılır. İhtimal ve olasılık. Fiilin yalın hali yani birinci hali kullanılır. Örneğin, he may be writing a poem. Şu an bir şiir yazıyor olabilir. She might be tired. Eş anlam arkadaşlar bugün için. Hiçbiri şu anda birbirinin pastı değil. She might be tired. Yorgun olabilir. Mary may be angry with Jason. Mary Jason'a karşı kızgın olabilir. They might be in the museum now. Şu an müzede olabilirler. Bakın olasılıktan bahsediyoruz. Olumsuz olasılık may not, might not olacak tabii ki. She may not play basketball today. They might not buy a new car. She may not be listening to the radio. Şu anda radyo dinlemiyor olabilir. May I? Evet, şimdi geldik olasılık dışında. May I, can I? Arkadaşlar izin isterken may I sharpen my pencil please? Kalemimi ne yapabilir miyim? Yani açabilir miyim? Keskinleştirebilir miyim kalem tıraşla? Can I sharpen my pencil please? Demek ki may I ve can I birinden bir şey için izin isterken kullanılan eş anlamlı iki soru kelimesi arkadaşlar. Dolayısıyla may I, can I fiilin birinci halini kullanıyorsunuz. May I open the window gibi. Okay. May I please open the window? Demek ki az önce ne gördük arkadaşlar? Dedik ki may ve might olasılıklardan bahsederken kullanılır. Birinci özelliği fiilin birinci hali ama soru haline gelince ne oluyor? May I, might I dediğinizde karşı taraftan bir ricada bulunuyorsunuz. May I please open the window? Might I read your newspaper? May I sit next to you? Yanınıza oturabilir miyim bakın. Can I sit next to you deseniz yanlış mı olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Can I sit next to you? May I sit next to you? Anlam aynı. Ama hep şöyle denir. May I sanki biraz daha kibar gibi. How may I help you? Mesela çok güzel bir sorudur bu. Size nasıl yardım edebilirim? How may I help you? How can I help you? Değişmez. Şimdi I might pay my taxes. Bakın böyle bir olasılık var. Vergilerimi ödeyebilirim. Bora might write poems. Şiir yazabilir. May I, might I smoke here? İzin istiyorum. Burada sigara içebilir miyim? We may play chess. Satranç oynayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar may ve might'ın yanına have koyarsanız fiilin doğal olarak üçüncü halini kullanmanız gerekiyor. Şöyle ki bakın. They may have moved to another house yesterday. Bilmiyorum. Gerçekten haberim yok. Ama onlar dün bir eve taşınmış olabilirler. Bakın bugün için deseydik they may move diyecektik. Taşınabilirler. Bilmiyorum bugün. Geçmiş için mecburen may'in ve might'ın yanına have getirip fiilin üçüncü halini kullanıyorsun. Geçmişteki bir %50 olasılıktan bahsederken they may have, they might have moved to another house yesterday.
You may have forgotten to lock the door. You might have forgotten to lock the door. Kapıyı kilitlemeyi unutmuş olabilirsin de olmayabilirsin de. Eylem geçmişte kalmış. Bu çok önemli bir özellik. Arkadaşlar, may'in diğer bir özelliği şudur bakın. Müzede gezerken duvarlarda şöyle bir yazı görürsünüz. The visitors cannot demezler bakın. Cannot demezler. Hep insan aklına cannot gibi geliyor. May not touch the statues. Yeah. The visitors may not touch the statues. Ziyaretçiler heykellere dokunamazlar. Dokunmamalı. Dokunmak yasak demek bu. Şimdi cannot olunca personal oluyor. Bakın, kişisel bir şey söylerken you cannot do this, bunu yapamazsın. Ama devletin, kanunun söylediği bir şeyi yasak anlamında ifade etmek istiyorsan bunun sonundaki cezalara katlanırsın. Muhtemelen para cezası veya herhangi bir ceza alacaksın anlamında cannot yerine may not kullanırız. Demek ki devletin resmi yasakları şunu yapamazsınız, may not, insanların şahsi yasakları cannot. The visitors may not touch the statues. You may not smoke in the garden. Bahçede sigara içmemelisiniz, içemezsiniz. Yani içerseniz cezanız var. You may not walk on the grass. Bizde çok vardır bu. Çimlere basmayınız. Yasak. Basanı görürse belediye ceza yazıyor.
Bugün konumuz bu kadar arkadaşlar. May, might, can, could artık detaylı bir şekilde öğrenildiğini düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Thank you.